Selamlar sevgili dostlarım. Malum iki nokta bir güncellemesiyle beraber bazı on bir tier tanklara dengelemeler ve bufflar geldi. Bunlardan biri de Leopard yüz yirmi. Şöyle bir bakıyor. on üç yüz beşe bir tane yapıştırdı. Bu tank beklentileri karşılamamıştı ilk oyuna giriş yaptığında. Fakat Katerholzig dostumuz rakip takımın içinden geçercesine bir maç oynamış. Biz de hep beraber bir bakalım Leopard'da neler değişmiş, neleri yapabiliyor, neleri yapamıyor. E, Leopard dediğime bakmayın, Leopard yüz yirmi on bir seviye olan. E, on seviyesi de Leopard bir biliyorsunuz. Ağız alışkanlığı. Kısaca Leopard diye söylüyorum. Lakeville haritasındayız. on tier'ler, dokuz tier'ler, e, pardon on tier'ler ve on bir tier'lerin olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
Easiest shot in our career.
Behçet'i garaja göndermeyi başarıyor. Takımı bir tık tutuk başladı maça. üç bir geri düştüler.
Track hit.
Bu arada Zakal'dan bir atış geliyor. Muhtemelen kör attı. Ara ara kör atışlar deniyor rakip tankların olabileceği yerlere. Yalnız burada bir tık zayıf kaldılar gibi. Bakalım neler yapacaklar. Şu ana kadar sadece normal mermi kullandı. V Z yüz on üç yaklaşıyor. Görür görmez dört yüz altmış sekizi yapıştırdı.
Roads three thousand three hundred and one W N E.
Hemen şu boşlukta deliş değerlerini vereyim. Normal mermisi A P C R iki yüz seksen dokuz deliyor. dört yüz elli alfalı. E, sanıyorum yükseltmelerini yapmış. E, tankı full galiba.
Six shots.
Gold'u üç yüz kırk deliyor arkadaşlar. Patlayıcısı ise yüz on delip beş yüz elli vuruyor. T S A görür görmez garaja gönderiyor.
Couldn't have done it better myself.
E, biliyorsunuz yükseltmeler yapıldıktan sonra tankın bazı özellikleri değişiyor. Mesela e, deliş değerleri, alfası çok az da olsa e, bazı tanklarda yükseliyor. yüz yirmi bir B'ye de bir tane sapladı.
He's gonna feel that one tomorrow.
Yalnız yaklaşık yedi nokta otuz saniyede dört yüz elli alfa gerçekten ürkütücü.
And the W N eight goes up.
Zakal'ı da garaja göndermeyi başarıyor. Şu ana kadar takımın kill yükünü çektiğini söyleyebilirim. İyi pozisyon aldı. Rakip çıktıkça yapıştırıyor zaten.
He's not going anywhere. Penetration. Moving on to the next one.
S T K ikiye de bir atış geldi.
He's gonna feel that one tomorrow.
Bir tane de A S X X'e vuruyor geçerken. Çok fazla risk almadan aradan dereden hasarlarını atmaya devam ediyor. E, Gold mermi de kullanmıyor bu arada. Normal mermisi zaten delişi gayet yüksek, yeterli. Sol tarafında Zakal açıkta olabilir. Erken açıktaydı, geçiyor ve Zakal'ı da bitiriyor.
Lead actor down.
E, harita kontrolü de gayet iyi oynayan dostumuzun. dört yüz yetmiş dört rolleyen bir atışla S T K'yı da garaja gönderdi.
Couldn't have done it better myself.
beş kill, dört bin sekiz yüz hasarda şu ana kadar. Dediğim gibi takımın kill yükünü çekti. Hasar da yaklaşık beş dakikalık sürede hiç fena değil. Şehir hattını kontrole aldılar. Oyun on on bir can puanında çok az da olsa gerideler. Şimdi bu vadi tarafından, patika tarafından açılacak tankları bekliyor. Leopard'ı, Leopard biri yani on seviye olanı çok seven bir wot oyuncusu olarak niyeyse bu tanka benim içim bir türlü, bir türlü ısınmıyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Belki de Leopard'ın efsane özelliklerine, yani efsaneliğine alıştık. Hem tarihsel yönüyle hem oyun yönüyle. Kabullenemiyor da olabiliriz onun bir üst seviyesinin gelmesini. Böyle bir etkisi de olmuş olabilir. Tam emin değilim. Ama dediğim gibi yani on bir tier'lerin içinde en son kasacağım tanklardan biri muhtemelen bu olacak.
Ağır hattı düştü. Artık sadece Hirschköfer'le beraber iki kişi kaldılar. Ee, dostumuzun harekete geçmesi gerekiyor. on üç yüz beşi bitirmeyi başardı.
I hope you get a kill steal that one.
Yalnız dağınık oynayan oyuncuları affetmiyor. Cezayı hemen kesiyor. Siz de fark etmişsinizdir. Yani harekette biraz geç kaldık diyebilirim.
And the W M eighty goes up.
Muazzam bir atışla konsepti de garaja gönderdi. Ve bir versus üç kalıyor artık. Cap'te iki Apache var. Sanıyorum patlayıcı mermisine geçti. Cap'in kurtarılmasına son on üç saniye artık. Oyunu kazanmak istiyorsa Cap'i de düşürmek zorunda. üç saniyesi var. B Z T'yi çok uzak mesafeden açtı. Ve bir şey oldu ve Cap'ten çıkan oldu galiba.
Penetration.
Neredeyse dolmuş Cap.
He's gonna feel that one tomorrow.
sıfır saniye vardı. Nerede yani bir yarım saniye kadar bekleseler Cap'i hallediyorlardı. K R bir Cap'ten çıkmış, hasar köpekliği yapmaya çalışıyor.
Outskilled, outplayed.
Ve bakalım dostumuz bu şansı kullanabilecek mi? Bir atıştan kurtuldu. Artık normal mermileri bitti. Gold mermiye geçti. Muazzam bir atış.
Shot.
Tam kapoladan. Ee, B Z T de Cap'ten çıktı bu arada. Bilmiyorum takip ediyor mu ama. Ee, biraz bence uzak mesafeye açılmalı artık. B Z T açıldı. Ona da bir beş yüz rolleyen atış.
Beautiful shot.
B Z T boşalttı.
Couldn't do it better myself.
B Z T'yi hemen arada bitirebilir. Bitirmeyi başarıyor.
I hope you get a kill steal that one.
K R bir saçma sapan bir atış. Dostumuz vurmayı başarıyor.
He's gonna feel that one tomorrow.
Rem atmaya çalışacak K R bir. Tabii ki döndüremedi tankı. Etrafında dönebilir. Bir tane daha vuruyor.
Penetration.
Yine toprağa attı K R bir. Evet, maçı satan K R bir kardeşimize da
Beautiful shot. Can't do any better myself.
WOT'tan artık emekli olmasını ve evde torun torba büyütmesini tavsiye edecektim ki dostumuz da delemedi.
Ammo rack damaged. More time to aim. Tracks up.
Bakalım yetişecek mi atış? Ve yetişiyor.
F W N eight goes up.
Siz böyle angutluk ederseniz ben de tüfeğimle yabanda gezen angutları avlamayı severim diyor ve on kill dokuz bin altı yüz hasarla maçı tamamlıyor. Bir bakalım neler yapmış. Kör atışları vardı. Maşallahı almış tabii ki. Pool madalyası, Naydin madalyası, yüksek kalibre, savaşçı madalyası, tapkan ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. Naydin neydi? Tek bir savaşta düşman hafif tanklarını yok edin. En az üç tane olacakmış. O yüzden gelmiş bu madalyada. on bin yetmiş dört hasar, on kill, bin yedi yüz yirmi iki baz deneyim almış. otuz bir atışın yirmi yedisi isabetli, yirmi altısı doğrudan deliyor. Ee, K R bir kardeşimizin maçı satması, üstüne sürekli toprağa atış yapması, rakip takımın kazandık rehavetiyle saçmalaması sonucu zafer geliyor. Ne diyorduk arkadaşlar? Bu oyun böyle dangalaklıkları kaldırmaz. Ee, katerholzig dostumuz da bunu güzel değerlendirmiş. Tebrik ediyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.